Şu anda kırk üç yaptık dedikleri faiz darbe olmasaydı ya otuz iki buçuk olacaktı ya otuz beş olacaktı. Belki de otuz olacaktı. Ve şu anda Türkiye'nin faizi dünyada Venezuela'dan sonra en yüksek ikinci faizdir arkadaşlar. Şaka yapmıyorum. Venezuela'da yüzde elli dokuz, Türkiye'de yüzde kırk üç. Bizden bir iyisi, mesela eskiden ne olur? Senden bir önde kim beklersin? Bir Balkan ülkesi. Bir ilerisinde bir Avrupa ülkesi. Bizden iyisi Zimbabve arkadaşlar. Kötümüz arkamızda Venezuela var, önümüzde yüzde otuz beşte Zimbabve var. Zorda dediğin savaştaki Rusya'da yüzde yirmi. İşgal altındaki Ukrayna'da yüzde on beş. Avrupa'da Euro bölgesinin faizi yüzde iki buçuk. Ne kırk üçünden bahsediyorsunuz? Yüzde iki buçuk Euro bölgesinin faizi. Türkiye kötü yönetiliyor ve derhal bu kötü yönetenden kurtulmak, Türkiye'yi tekrar düze çıkarmak lazım. Bunun da bir tane enstrümanı var, sandık. Öyle faizle maizle bu işi çözmek mümkün değil. Sandık gelecek ve Türkiye'nin bütün sorunları yeni iktidar tarafından çözülecek. Bunun lamicimi kalmadı.